Merhaba sevgili boğa burçları. Haziran 2025 astrolojik olarak sizin için oldukça dikkat çekici bir ay olacak. Bu videoda aşk hayatınızdan kariyerinize, maddi durumunuzdan sağlığınıza kadar tüm alanlarda nelerle karşılaşabileceğinizi detaylı şekilde konuşacağız. Eğer yükselen burcunuz da boğa ise bu videoyu çok daha dikkatli dinlemenizi öneriyorum. Çünkü etkiler sizi iki kat daha yoğun etkileyecek. Hazırsanız gelin şimdi. Boğa burcunun Haziran 2025'te hangi gökyüzü olaylarıyla karşılaşacağını ve bu olayların sizin hayatınıza nasıl yansıyacağını birlikte keşfedelim. Genel etkiler. Haziran 2025 boyunca Boğa burçlarını etkileyen en önemli gezegen hareketlerinden biri 3 Haziran'daki Yay burcundaki dolunay. Bu dolunay sizin finansal evinizi etkiliyor olacak. Geçmişten gelen bazı borçlar veya yatırımlar bu dönemde tamamlanabilir, ödemeler alınabilir. Maddi anlamda netleşmelerin yaşandığı bir dönem olacak. Merkür Retrosu bu ay sona eriyor ve 7 Haziran itibarıyla iletişim konularında daha rahat bir döneme giriyorsunuz. Mayıs sonunda başlayan kafa karışıklıkları, iletişim problemleri ya da teknolojik aksaklıklar artık son buluyor. Ayrıca 21 Haziran'daki Yengeç Burcu'ndaki güneş geçişi sizin iletişim ve yakın çevre evinizi aydınlatacak. Bu da aile, kardeşler, komşular gibi temaları gündeminize taşıyacak. Bu dönemde kısa seyahatler, ani kararlar veya aile içi konuşmalar ön plana çıkabilir. Birinci hafta Haziran ayının ilk haftasında özellikle 3 Haziran'daki dolunay etkisiyle birlikte geçmişten kalan bazı konular kapanışa gidiyor. Maddi anlamda rahatlama söz konusu olabilir. Aşk hayatında ise geçmişte yarım kalan bir ilişkinin yeniden gündeme gelmesi mümkün. Eğer biten bir ilişki varsa bu dönemde bir kapanış konuşması yapabilirsiniz. İlişkisi olanlar içinse bu hafta biraz mesafe ve empati zamanı olabilir. İş hayatınızda ise 5 Haziran itibarıyla yöneticilerinizden ya da otorite figürlerinden destek görmek mümkün. Beklemede olan bir onay, sözleşme ya da proje varsa bu hafta sonuçlanabilir. İkinci haftada Merkür Retrosu'nun sona ermiş olması sizi hem zihinsel olarak hem de sosyal açıdan daha aktif hale getiriyor. 9 Haziran'dan itibaren sosyal çevrenizle iletişim güçleniyor. Ayrıca bu hafta Mars'ın Başak Burcu'na geçişiyle birlikte enerjiniz daha odaklı ve üretken hale geliyor. Özellikle yaratıcı projelerde ya da teknik işlerde başarılı sonuçlar elde edebilirsiniz. Aşk hayatı açısından bu hafta oldukça olumlu. Boğa burçları için flört enerjisi yükseliyor.
Yeni biriyle tanışabilir, mevcut ilişkilerde romantik gelişmeler yaşayabilirsiniz. Üçüncü hafta. Haziran'ın üçüncü haftası biraz daha içe dönük bir zaman olabilir. 14-18 Haziran arasında ayın kapanan fazında olması sizi biraz daha dinlenmeye, sorgulamaya ve içsel hesaplaşmalara yönlendirebilir. Bu dönemde sezgileriniz artacak. Rüyalarınızdan gelen mesajlara dikkat edin. Meditasyon, yoga, doğa yürüyüşleri gibi sizi ruhsal olarak besleyecek etkinlikler yapmak çok faydalı olabilir. İş hayatında ise bazı eski projeler ya da tamamlanmamış işler yeniden gündeme gelebilir. Bu haftayı geçmiş işleri toparlamak için kullanmak faydalı olur. Dördüncü hafta 21 Haziran'da Güneş'in Yengeç Burcu'na geçmesiyle birlikte iletişim temaları yoğunlaşıyor. Yakın çevrenizle ilgili konular, aile bireyleriyle yapılacak konuşmalar veya kısa süreli seyahatler gündeme gelebilir. Venüs'ün de aynı dönemde Yengeç burcuna geçmesiyle Boğa burçlarının duygusal tarafı daha da ön plana çıkacak. Bu dönemde ilişkilerde duygusal paylaşımlar artıyor. Bu hafta iş ve kariyer açısından da olumlu etkiler var. Yeni iş teklifleri, görüşmeler, toplantılar açısından şanslı bir dönem olabilir. Özellikle 24 Haziran sonrası atacağınız adımlar uzun vadede başarı getirebilir. Sağlık. Haziran ayında sağlık açısından boğa burçlarının dikkat etmesi gereken en önemli konu stres. Özellikle ayın ilk haftalarında duygusal olarak biraz gergin olabilirsiniz. Baş ve boyun bölgesine dikkat. Migren ya da boyun ağrıları tetiklenebilir. Ancak ikinci haftadan itibaren enerjiniz toparlanıyor. Fiziksel olarak yürüyüş, hafif egzersizler ve doğayla iç içe olmak size çok iyi gelecek. Beslenmenize dikkat etmenizde fayda var. Ağır ve yağlı yiyeceklerden uzak durmak, sindirim sisteminizin rahat çalışmasını sağlayacak. Maddi konular. Haziran ayı boyunca maddi konularda inişli çıkışlı günler yaşanabilir. 3 Haziran'daki dolunay bazı ödemelerin tamamlanmasını sağlarken 18 Haziran sonrası yeni harcamalar gündeme gelebilir. Bu ay boyunca gereksiz harcamalardan kaçınmak, bütçenizi dikkatli yapmak çok önemli. Özellikle kredi kartı harcamalarına ve ortak harcamalara dikkat edin. Ancak ay sonunda güzel bir maddi fırsat sizi bekliyor olabilir. 28 Haziran civarında gelecek bir teklif ya da destek finansal olarak sizi rahatlatabilir. Aşk açısından Haziran 2025 Boğa burçları için hem şifalı hem de heyecan verici olabilir. Geçmişteki kırgınlıkların onarılması için güzel fırsatlar doğuyor. İlişkisi olanlar partnerleriyle daha derin bağlar kurabilir. Yalnız olan boğa burçları içinse 12 Haziran ve sonrası oldukça romantik etkiler taşıyor.
Bu dönemde tanışacağınız biri hayatınızda önemli bir yere sahip olabilir. Unutmayın, Venüs sizin yönetici gezegeniniz ve bu ay Yengeç burcunda ilerlediği için duygular ön planda olacak. Kalbinizin sesini dinlemeyi unutmayın. Sevgili Boğa burçları, gördüğünüz gibi Haziran 2025 size birçok alanda yenilenme, toparlanma ve yeni başlangıçlar getiriyor. Aşk, kariyer, sağlık ve para konularında gökyüzü sizi destekliyor. Eğer bu söylediklerimiz size iyi geldiyse videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda Haziran ayından neler beklediğinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gökyüzü rehberiniz olsun. Yükselen burcunuzu da kanaldan izlemeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.